Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de yıllar yıllar sonra, aylar aylar sonra kanala video atıyorum. Zula videosu atıyorum. Umarım özlemişsinizdir beni. Belki izleyen olur, belki izleyen olmaz. Belki beğenirsiniz kanalı, bilmiyorum ama ölmedik, geri döndük diyelim. Bugünkü konumuzda Bora 12 RTD ile oynarsak nasıl olur? Bora 12 çok güzel bir silah, zoom'u olsun, Türk silahı olmasından yanına olsun. Fakat ki ben oyunu aylardır oynamadığım için kötü oynayabilirim. Ama olsun, biz yine de denemek için bir girelim. Hızlı başlattı, herkese tek nişancı deyince bulmuyordu galiba, orada bir sıkıntı var, bozukluk vardı ama ben buldum o da bir tane. 84 levellikler falan. En yüksek levelim ama en sonuncu olacağım. Neyse hadi bakalım oyuna, let's go. Bakalım oyun başladı, neler olacak göreceğiz. Şuradan bir kill aldım derken çok güzel öldüm, olsun. Zoom hızı gayet güzel. Ama biraz çekiş hızı gördüğünüz gibi yavaş. Onu da vuramadım. İdare edilebilir aslında rekabetçi maçlarında. Tek atarsak böyle. Zoom hızı gayet hızlı. Bakalım nasıl oynayacağız yıllar sonra. Aa bak mesela adamı vuramadım. Kill kaçtı, örnek veriyorum ki. Aa tabanca da mı varmış? Bunu bilmiyordum. Neyse sıkıntı olmaz herhalde. Herkes tabancayla oynamaz. Odada da 8 kişi var, yavaş yavaş çoğalır diye umuyorum. Evet, bomba yok, tabanca var. Neyse, zaten herkes sniper oynuyor. Sniper maçında da M93'e taramazlar herhalde. Adam M93 ile 5'li combo aldı. Devam. Aa doğru, sniper'ların hareket hızı da yavaşlamıştı ama bu arada yavaşlamış mı tam emin olamadım. Bu ara sanki iyi gibi, hızlı gibi. Arka hop, çok güzel bir vuruş oradan derken adam yok.
3 kişi keskin.
Zoom hızını açmaya kalmadan zaten açmış oldu, öldüm. Neyse biraz ağır bir video mu oldu, eğlenceli mi oldu bilmiyorum. Uzun zamandır video çekmeyince de nasıl video çekilir falan unutmuşum. Hani nasıl konuşsam nasıl yapmasam. Ben gerçi yayın kanalıyım, yani daha çok yayın çekiyordum ama videolara da böyle devam edebiliriz. Neden olmasın. Aga be, çalamadım. Neyse bunu çaldım. Tüh.
3 kişi.
Şu anda birinciyiz ama leveller çok yüksek değil. En başta yüksek sanmıştım, odadan çıkmışlar. Olsun. Denemiş de olduk işte silah. Zoom hızı olsun gayet güzel.
Seri katil.
Şöyle oynarsak aslında buradan ölmeyiz diye düşünüyorum. Yani Bora 12'nin yeri neden tutulmaz? Çünkü Türk silah. Türk silah her şeyden öte gelir. Yerli ve milli silahımız. Bir de MPT var. Bunun bir çekiş hızı güçlenirse oyunun en iyi sniperlarından birisi olabileceğini düşünüyorum. Bir de hasarı belki bir tık artarsa artı 6'da tek atmıyor diye biliyorum. Derken yine öldük. Olsun. Hadi gaza geliyorum. En az 5'li combo. Ölmeden 5'li combo. Bakalım. Yapamadık. Alttan bıçak yedi ve ben neyse killerim çalınıyor. Daha sonra ben vuramıyorum.
Bu bir. Aman M93'e Glock 18 oynanmaz ki be. Aha orada bir savaş var derken <laughs> bıçak yemekten son anda kurtulduk. Ama M93 ile tarayan bir arkadaş derken buradan da güzel bir üçlü combo aldık. Siz 10 üzerinden kaç verirsiniz? Ben 10 üzerinden 10 veririm. Çünkü ben rekabette de Bora 12 oynuyordum bir ara. Aslında en son rekabet oynadığımda Bora 12 oynuyordum. Oynanabilecek bir silah.
Seri katil. Keskin nişan.
İllegal, illegal işler yapmayalım, illegal. Evet. Ve şu anda skor tablomuzda 26'ya 12 gidiyorum. Belki 80-90 levellikler olsa bunu pek yapamayabilirdim uzun zaman oynamayınca. Ama yine de skor güzel. Bak öyle bir yere pusmalıyım ki önüme geleni vurabileyim. Bak mesela şu adam pusu yer güzel gibi. Bir orayı pusmaya deneyeceğim. Arkamda adam var, görmemiş gibi yapacağım ve bıçak atacağım. <laughs> Güzel. O nasıl bir şeydi? O adamı vurayım derken o öldü, ondan sonra ben öldüm. Neyse. <laughs> Ya aga be. No, ha MP76S ben de alırdım da neyse, MP76S videosu da çekeriz. Onu bir ara ben de çekerim. Artı 7 MP76S oynarsak nasıl olur? <laughs> Ama bu biraz kanser olur ya. No scope'la da sekmiyor yani. Çok taradığın için yakın mesafe. Aa vuramadım. Aa vuramadım. Bak gelen birisi var. Mesela örnek veriyorum ki Bora 2'nin sanki hareket hızı... Bilmiyorum, bunu ben bir bakayım bir hareket hızı ne kadarmış Bora 2'nin. Bu bir. MP76S taramanın kurbanı olduk ya. Bak bu bir. Oraya bir saklanayım mı bakalım güzel bir yer mi? Bak şuradan 2. Şuradan 3. Aslında güzel bir yermiş. Solundan gelirse şöyle solunu cover alırsın. Aa. Bu 4. Bu 5. Aga be. M93R. <laughs> Bitirdin bizi be M93R. Allah. Ben ama M93R almayacağım ya. Sonuçta Bora 2'yi tanıtıyoruz. Arkamda bir adam doğurdu. Buradan gitti. Bak havada vurmam yok mu? Hop. Yokmuş. Haydi gaza geliyorum. En az 5'li combo. Ölmeden 5'li combo. Bakalım.
Lider katili.
Ve devam. Güzel, güzel.
İki kişi. Katil avcısı.
Maçın bitmesine de 2 dakika kaldı ve ben birinciliği vermişim. Hadi birinciliği almayı oynayalım diyeceğim ama <laughs> çok fazla ölmüşüm ya. Çok fazla öldüğüm için kaybettik. Hadi bakalım ikinciliği almayı hedefleyelim o zaman.
Temiz iş. Maçı kazandın.
Arkadaşlar şunu ciddiye söyleyebilirim ki <laughs> en az kill alamadan bir 10 kere ölmüşümdür. O kadar çok öldüm ki. <laughs> Ondan dolayı biraz 3. olduk. Yine de güzel bir skordu. Ben silahı çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Şu dakikaya kadar izleyen varsa hep öyle diyorlar ya, bir yoruma bir şey ne yazın biliyor musunuz? Alperen kalp yazın ya da izliyorum yazın, bir şey yazın. Hani merak ettim bakalım şu dakikaya kadar izleyen var mı? Bu arada internet kafeden de oynayan varmış. Güzel bir silahtı. Güzel bir <laughs> maceraydı. Zula videolarına, serilerine devam ediyoruz. Yeni serilerde çekebiliriz. Hangi videoları istiyorsanız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle güzel, maceralı, daha doğrusu eğlencesine oynadığımız bir bölümdü, oyundu. Umarım videolara ben de devam ederim. Umarım siz de videoları beğeniyorsunuzdur. Ayrıca bir hatırlatma yapayım benim kanalım için. Alperen Çağlar HD'de hani story modlu oyunlar var diye o kanaldaki videoları Alperen Çağlar HD 2 diye bir kanal açtım. Oraya atacağım. İzlemek isteyenler, abone olmak isteyenler varsa da açıklama linkine, kanalın linkini koyacağım. Abone de olabilirsiniz. Neyse, lafı fazla uzatmadan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar.